Cumali Bey.
O ne lan?
Özür dilerim lütfen.
Ulan Aliço. Oğlum niye bekliyorsun kapıda? Kimse yok mu evde? Niye çıkmadın yukarı?
Ben, ben, ben seni bekledim, seni bekledim. Yardım lazım, yamaç, yamaç, yardım lazım. Hadi.
Ne oldu lan Yamaç'a? İki saat önce beraberdik. Bir şey mi oldu?
Ha, telefon olmaz, telefon olmaz. Bu öyle değil, öyle değil. Gidelim lütfen.
Aliço nasıl öyle değil oğlum ya?
Gel lütfen, gel lütfen.
E açmıyor bu.
Gelir misin lütfen? Gidelim, buyurun. Yaşlılar önden lütfen.
Aliço bir şey olduysa söyle.
E gidelim, gidelim, buyurun. Yaşlılar ve hamileler önden lütfen. Buyurun lütfen, buyurun lütfen.
Tamam hadi al arabanı hadi. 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 Aliço bu ne ya? Elimi tutmuşsun.
İşte, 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 işte geldik, geldik. Burası, burası, burası.
Aliço bak bir numara çeviriyorsan çok kızacağım ha.
Numara yok, numara yok, numara yok. Çulata yok, çulata yok, çulata yok, çulata yok.
Bak ben buraları biliyorum. Sen niye bizi buraya getirdin ha? Yamaç'a bir şey olmadı değil mi? Doğru söyle.
Olmadı. Yamaç iyi.
Kim var o zaman burada?
Anne. Sultan anne.
Hayda.
Olmaz.
Aliço, bak bilmediğin mevzular var.
Olmaz Cumali Bey. Canım oğlum. Alim. Başarılarını üstlerinden haber alıp çok seviniyoruz. Her seferinde göğsümüz gururla kabarıyor. Beni soracak olursan ben iyi değilim oğlum. Son bir kez seni görsem, hakkımı helal etsem, gözlerim açık gitmez. İnşallah bu mektubu sana emri hak vaki olmadan ulaştırabilirler. Oğlum, annen...
Görebildin mi sen?
Sultan anne ölecek. Sen öleceksin. Ama hangisi önce, hangisi sonra bilinmez. Kimse bilemez. Bilemeyiz. Bir tek o.
Anne ölecek. Sen çok ağlayacaksın. Sen öleceksin. Sultan anne çok ağlayacak. Ama şimdi buradasın. Anne burada. Elini öp. Helallik iste. Hakkım sana helal olsun oğlum. Sonra daha çok ağlarsın Cumali Bey.
Al ıslanma.